Şimdi kısaca Ekonomi Bakanlığı'nda bahsetmekte fayda var. Çünkü bizim bakanlığımız büyük bir bakanlık. KOBİ'lerle birebir çalışıyor ama çok değişik alanlarda. Şimdi kabaca bizim bakanlığımız eski adı Dış Ticaret Müsteşarlığı idi. Dış ticaretle alakalı her şey bizim bakanlığımızın uhdesindedir. İhracata yönelik teşvikler, destekler, düzenlemeler, İthalat rejimi rejimine yönelik her türlü karar, kararlar, ithalatın kısıtlanmasıyla alakalı her türlü karar, eylem bizdedir. Avrupa Birliği ile beraber olan Gümrük Birliği'nin yürütülmesi bizim bakanlığımıza bağlıdır. Serbest bölgeler, Türkiye serbest bölgelerinin idaresi yine bizim bakanlığımıza bağlıdır. Hizmet ticaretine yönelik, döviz kazandırıcı hizmet ticaretine yönelik verilen destekler yine bizim bakanlığımıza bağlıdır. Tüm bunların dışında da yatırım ve teşvik aşamasındaki firmalara verilen yatırım teşvikleri de yine bizim bakanlığımızın uhdesindedir. Dolayısıyla KOBİ'lerimiz Ekonomi Bakanlığı deyince bu genel çerçeve akıllarında olsun. Yani ihracat, ithalat ve yatırımla alakalı her şey bizim bakanlığımızın uhdesindedir.